Efendim, Türk Haber ekranlarına hoş geldiniz. Sağlıklı Yaşam'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Ediz Yeşilkaya bizlerle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ama bazı ailelerde çocukluk yaş grubunda özellikle yavaş uzama olabiliyor. Çocuklar temel olarak normal dışında işte bir hızlı uzama evrelerine girebiliyor. Bir de yavaş uzama evrelerine. Biz bunlara kaplumbağa çocuk diyoruz. Bu çocuklar yaşıtlarına göre hep yavaş yavaş uzuyorlar ve genellikle yıllık 5 santim uzuyorlar ama sınıfının kısası oluyorlar genellikle. Yavaş gidiyorlar. Ama bunların ergenliğe giriş süreci de çok yavaş oluyor ve geç girdikleri için ergenliğe de birdenbire uzayarak normali yakalayabiliyorlar.
Evet.
Mesela günlük pratiğe çocuk boy kısalığı ile gelen çocuklarda bunu çok sık görüyoruz. Aile çok ciddi endişeyle geliyor. Boyu yaşıtlarına göre kısa, sınıfının kısası oluyor. Ondan sonra ve bundan dolayı endişe ediyor haklı olarak aile. Ama biz bunu yaptığımız muayene, tahlil ve şeylerle, kemik yaşı dediğimiz grafilerle bir problem olmadığına karar verebiliyoruz. Ve bunların sonuçlarının normal olması, kemik yaşının yavaş geri olması bunun gelecekte büyüyeceğini gösteriyor. O zaman ciddi bir şekilde aileyi rahatlatan, hatta çocuğu da rahatlatan. Çünkü çocuk ortaokul yaşlarına gelince sınıfının kısası olunca o şey oluyor, ciddi bir stres meydana getiriyor. Bunlar o nedenle ortaya konabiliyor. Yani her çocuk aynı şekilde uzamıyor ama bir çocuğun sağlıklı büyüyüp gelişmesi için mutlaka yıllık ortalama 5 santim uzaması lazım. Çok da az, az uzaması çok beklediğimiz bir şey değil ve bizim için endişe edici bir şey. Onun için mutlaka o açıdan değerlendirmek gerekiyor.